Sonra ayrı şey yapıverirsem diye, gösteriverirsem diye.
Yapıyorlar öyle mi?
Evet, ben kendimiz yaptık işte. Kendi elimizin emekleri.
Onu da bu halam yapar işte.
Hmm.
Bunları ben yaptım böyle.
Hay maşallah.
Yeri veren kaldı. Ben de hep sesimi seslendim ya. Bizim köye değirmen isterin diye gayrı yeter artık. Hep büyüklerime seslendim. Sesimle dünyanın her bir tarafına gidiyorum. Bu şimdi kavut. Genellikle kış mevsiminde, boş zamanlarımızda oturuyoruz, kavuruyoruz. Ateşte de ocaklık olan ocaklıkta. Ama ben bunu kendi sobamın fırınlığında buğdayını kavurdum, kabak çekirdeğini kavurdum, çitleğini kavurdum, mısırını kavurdum. İçine dağ armudunun ufak yerini koydum, güzel olsun diyerekten. Bunları hep beraber karıştırdım. O fazla o şey yapsam değirmene götüreyim. Değirmen de uzak olduğu için ben bunu kendi ailemizce, kendi kardeşlerimle, akrabalarımla beraber bu taşımda çekeriz, yeriz. Bunlar hep de kendi elimin emeğiyle, alnımın teriyle tarladan kaldırdığımız buğdayı da kaldırdık. Mısırını da, çitlerini de, nohudunu da. Fazla şey olsa yazın da güzel olur. Aynı bağda bahçede otururken İlmi olan da yiyebilirsin. Çünkü ben kendim böyle büyüdüm bunlarla. Ama yeni yetmeler şey yetmedi. Ben dağda koyun güderken de, koyun keçi güderken de devamlı ağzımda bulundururdum. Halen daha vücudum istiyor bunu. Onun için ben devam ettiriyorum. İttireceğim de evvel Allah'ın izniyle. Allah'ım bana ömür verdikçe, fırsatlar verdikçe ben de bunları yapmaya söz ettim Cenab-ı Allah'ımdan. Ben bunu annemden öğrendim, ebemden öğrendim. Ben evvel bekarken de yaptım. Ben bu eve gelin geleli kırk sene oldu. Kaynanam kaynatam da bilirlermiş. Aynen bu taşı, bu sap şeyi ellerinin şeyleriyle beraber ben de gelin olarak bu evde sürdürüyorum. Yüzlerce yıldır sürdürülüyor bu. Yine bak bu sene köyümüzde fazlaladı. Yapıyorlar, herkesin canı çekiyor, yapıyor. Pekmez ile yiyoruz. Pekmezin olmazsa da şekeri kaynat, karıştır, öyle yenir. Eski yeni yetmeler bir yaşadığı yok. Ebem var kaç yaşında öldü, annem var kaç yaşında öldü, dedem kaç şeyi ölmüş. Hep bunları yemiş de ölmüş. Ben kaç yaşında yaşayacağım bilemiyorum gayrı. Bu yiyişim ile.